İngiltere hükümetinin 12 Mayıs 2025 tarihinde göçmenlerle ilgili yayınladığı yeni teklif şu anda büyük panik yarattı. Çünkü teklifin içerisinde süresiz oturum izninin 10 yıla çıkarılması, care vizesinin kaldırılması, skilled worker vizesine yeni zorlaştırıcı şartlar eklenmesi ve dependentlar için de İngilizce dil şartının aranması gibi çok fazla vize tipini, yani aslında herkesi, hem İngiltere'ye gelmek isteyenleri hem şu anda İngiltere'de yaşayanları da etkileyen çok fazla detay var. Bu videoda bu teklifin tüm şartlarını birlikte inceleyeceğiz detaylıca ve tam olarak ne anlama geliyor, sizin ne yapmanız gerekiyor hep birlikte konuşacağız. Herkese Londra'dan selamlar arkadaşlar. Maalesef kötü haberle yine karşınızdayım. 12 Mayıs 2025 tarihinde İngiltere hükümeti göçmenlerle alakalı yapmak istediği değişikliklerin teklifini sundu ve tam olarak hani bayağı bir panik havası yarattı şu anda. Teklif yayınlanır yayınlanmaz zaten sosyal medyadan çok fazla soru almaya başladım. Ne zaman yürürlüğe girecek? Bunlardan biz de mi etkileneceğiz? Ne gibi şartlar değişiyor? Hepsi olacak mı bu düzenlemelerin gibi çok fazla soru geldi. Bu videoda 82 sayfalık oldukça detaylı olan bu teklif üzerinden hep birlikte geçeceğiz ve tam olarak ne anlama geliyor, çok da panik olmadan bir onları inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle sizin merak ettiğiniz böyle sorulara cevap vermek istiyorum. Ondan sonrasında da teklifin detaylarına geçeceğiz. Bunu 5 bölüme ayırdım ben daha rahat bir şekilde anlayabilmek için. Yani videonun sonunda da hani benim kişisel görüşlerim yer alacak arkadaşlar. O yüzden de videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi en çok akıllara takılan soru, hemen mi yürürlüğe giriyor? Ne zaman yürürlüğe girecek? Bu kararlar ne zaman uygulanmaya başlanacak diye. Bu bir teklif. Yani bu şu andaki hükümetin göçmenlerle alakalı yapmak istediği şeyler. Düzenleme gerekecek. Daha sonrasında parlamentoya sunulacak ve parlamentodan çıkan oylar neticesinde uygulanmaya başlanacak. Ama tabii ki de bunun da bir hani parlamentoda onaylandıktan sonra da bir yürürlüğe koyma zaman aşaması olacak. Yani şöyle hani buna bir mantık çerçevesinde bakmak gerekirse hani İngiltere'de bu tarz göçmenlikle ilgili yeni hükümler daha çok Nisan ayında yürürlüğe konuyor. Benim kişisel fikrim olarak nasıl olur? Şöyle söyleyeyim. Kesinlikle benim kişisel fikrim. Tekrar tekrar belirtiyorum. Zaten bu bazı teklifte de bazı maddeler çok böyle havada kalıyor. Hani Kim için uygulanacak? Ya da atıyorum içeriği nedir? Bence tam olarak 2025 yılının sonlarına doğru açıklanacak. Yani o zaman bu teklifin maddeleri daha net bir şekilde konacak ve 2026 Nisan'ında bence uygulanmaya başlanacak diye kişisel fikrimi belirtiyorum. İkinci en çok merak edilen konu ise bu maddeler hali hazırda İngiltere'de yaşayanlar için de geçerli olacak mı? Şimdi bu konuda teklifin içerisinde konuyu böyle açıklığa kavuşturacak bir detay sunulmamış. Özellikle bu süresiz oturumla ilgili çok fazla soru geldi. İşte hani 10 yıla çıkarılma gibi bir istek var. Ama hali hazırda atıyorum 2 yıldır, 3 yıldır, 4 yıldır İngiltere'de yaşayan kişiler soruyorlar çok haklı olarak. Bu benim için de mi geçerli olacak? Yani bu kadar az zaman kalmışken süresiz oturum almak için ben de mi daha bu kadar yıl beklemek zorundayım diye. Bu sorunun cevabı maalesef şu anda teklif içerisinde açıklanmamış. Yani bu sorunun cevabı yok şu anda elimizde. Ama tabii ki de yine mantıklı düşünecek olursak, yine kişisel fikrim olarak söylüyorum. Bu şekilde yapılması tabii ki de haksızlık olur. Yani siz burada hali hazırda 3 yıl yaşamışken, artık 2 yıl kalmışken sizin süresiz oturumunuzu almanıza tekrardan onun üzerine artı bir 5 yıl koymak bence büyük bir haksızlık olur. O yüzden de kişisel fikrim bence bu yeni giriş yapacaklar için, ama dediğim gibi bu tamamen kişisel fikrim. Bu sorunun cevabını artık 2025 yılının sonlarına doğru maddeler daha netleştiğinde hep birlikte öğreneceğiz. Şimdi 82 sayfalık bu maddelerin, bu raporun kategorize edilmiş haliyle özetleme kısmına geçelim arkadaşlar. Ayrıca 82 sayfalık raporu da video açıklamasına koyuyorum. Oradan da detaylıca kendiniz de inceleyebilirsiniz. Şimdi herkesin en çok merak ettiği madde, bu kadar gündem olan madde süresiz oturum süresinin 5 yıldan 10 yıla çıkarılması isteği. Bu daha önceki videolarımda bu konudan yine bahsetmiştim. Aslında Sağ Parti'nin de, yani Conservative Parti'nin de talep ettiği şeylerden bir tanesi. Yani 2029 yılında seçimler olacak. Bu seçimler için hani göçmenlikle alakalı uygulamak istedikleri propagandaları sunarken Conservative Party zaten bu isteğini duyurmuştu. Bunu aslında çok fazla duyar olduk son zamanlarda. Şöyle diyeyim, hani benim yine kişisel fikrim. Önceden ben bunun pek böyle olabileceğini düşünmemiştim ama şimdi bu kadar gündem olduktan sonra bence buna daha olur gözüyle bakmak lazım. Şöyle sunuluyor hatta bu 5 yıldan 10 yıla çıkarılma süresi. Diyorlar ki işte British Settlement'ı, yani buradaki oturum hakkı hak değil, ayrıcalıktır. Yani sizin bunu earned, hatta kullanılan kelimede bunu kazanmanız gerekiyor diyor. Demek istediği şey aslında sen buraya geldin, 5 yılını geçirdin, hemen süresiz oturumu alamayacaksın. Çünkü sadece bu Zamanla ilgili bir şey değil. Yani bunu gerçekten hak ettiğini bize göster diyor. Bu 10 yıla çıkarılmasıyla alakalı tabii bazı detaylar da var. Şöyle benim anladığım kadarıyla eş vizesi buna dahil edilmeyecek diye ben onu anladım. British vatandaşıyla evli olduğunuz zaman eş vizesinde hala eski sistem uygulanmaya, yani 5 yıl sistemi uygulanmaya devam edecek diye ben anlıyorum. Çok kesin değil bunlar. Bunlar benim anladıklarım. Ve bazı kriterler de belirlemişler. Şöyle işte belli başlı meslekleri yapıyorsanız 10 yıl değil de daha kısa sürede yine bu süresiz oturumu kazanabilirsiniz diyorlar. Veya ekonomik veya sosyal hayata ne kadar dahil olursanız, bize ne kadar katkıda bulunursanız bunlar da sizin settlement'a giden yolunuzu kısaltabilir diyor. Ama bunlar hani hangi meslekler? Ekonomik ve sosyal hayata katkı ne demek? Yani hani senin yıllık kazancına göre mi bazı şeyler belirlenecek veya atıyorum senin gönüllülük esasıyla ne yaptığına göre mi hani bazı şeyler belirlenecek, tam olarak net değil. Ve ayrıca settlement için de dil seviyesi B2'ye yükseltiyor arkadaşlar. Onu ayrıca yine dil seviyesi diye farklı kategorize ettiğim bir bölüm olacak. Onu tekrardan dile getireceğim. Ama bunu da bilin bu detay içerisinde. Bir de Life in UK testi de yenilenecek diye ayrıca bir detay eklenmiş. Süresi, oturum süresi 5 yıldan 10 yıla yükseltilecek ama yine bazı kriterleri hesaba kattığımızda belki bu yine 5 yıl süreyle bazı kriterlerde belki 5 yıl olarak devam edecek veya belki 6 yılda 7 yılda süresiz oturumu alabileceksiniz gibi çok net oturmayan detaylar var. Bunun için de yine 2025'in sonunu bekleyeceğiz bu detayları öğrenmek için. İkinci kategorimiz Skilled Worker vizesiyle ilgili değişiklikler. Öncelikle bunda da yine bir dil seviyesinde yükseltme var. Skilled Worker vizesinde B1 seviyesi isteniyordu. IELTS sınav sonucunuz şimdi B2 seviyesine yükseltiliyor. Ve Skilled Worker vizesinde aslında en önemli değişiklik ve en zorlaştırıcı değişiklik, Skilled Worker vize için yeterliliğinizi kanıtlarken istenen RFQ level 3'tü. Şu anda bu 6 seviyesine yükseltiliyor arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor, kısaca size bir özetleyeyim. Üniversite mezunu olmayanlar başvuru yapamayacak demek. Çünkü RFQ level 6 seviyesinde üniversite diploması isteniyor arkadaşlar. Şimdi durum böyle olduktan sonra aslında Skilled Worker vizesiyle gelebileceğiniz bir sürü meslek de ortadan kalkacak gibi bir durum söz konusu.
Yaklaşık 180 meslek kategorisi de Skilled Worker vizesine uygun mesleklerden kalkacak. Çünkü özellikle hospitality kısmında, yani ne diyeyim, restaurant manager mesela ya da şef gibi bu mesleklerde üniversite diploması aranmıyordu. Ama şu anda istenen nitelikler kısmı 6'ya yükseltildiği için artık bu meslekler ortadan kalkacak veya bunlardan da mı üniversite diploması istenecek? Bilmiyorum. Konuyla ilgili çok da anlaşılır bir şey yok. Dediğim gibi sadece üst pozisyonlar artık Skilled Worker vizesine açık hale gelecek. Ve ayrıca maaş kriterinin de artacağından bahsedilmiş ama tam olarak ne düzeyde artacak bilmiyoruz. Geçtiğimiz yıl zaten 38.700 pound'a yükselmişti Skilled Worker vizesinde istenen minimum yıllık maaş miktarı. Artık onun daha ne kadar üstünde istenecek bilmiyorum. Gerçekten çok yüksek maaşlar. Immigration Skill Charge %32 oranında yükseltilecek diye bir karar var. Bu ne demek? Sizi yurt dışından İngiltere'ye getiren şirket dışına eleman getirdiği için ödemesi gereken bir vergi var. Bu 2017 yılından beri aynı düzeydeymiş ve şu anda bunu %32 oranında yükseltiyorlar. Bir de biliyorsunuz ki Immigration Salary List denen bir liste vardı. Bu listede İngiltere'de daha çok ihtiyaç duyulan meslekler yer alıyordu. Bu mesleklerle geliyorsanız maaş kriteri bir tık daha aşağıda oluyordu. O liste kalkıyor, yerine başka bir liste getiriliyor. Ama bunun içerisinde tabii hangi meslekler olacak henüz şu anda net bir detay yok. Kriterimiz olarak Care Visa'dan bahsedeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki pandemiden sonra çok fazla sağlıkçı vizesine ihtiyaç olmuştu. Doktor hemşirelerin yanında bu care worker dediğimiz hasta bakıcı diye Türkçeleştireceğimiz vizeye çok fazla onay alınmıştı. Bunu aslında geçen sene değişiklik yapılmıştı. Şöyle değişiklik yapılmıştı. Artık yanlarında eşlerini getiremeyecekler gibi bir değişiklik olmuştu. Ama şu anda artık komple bu vizeyi kaldırıyorlar arkadaşlar. Artık Care Visa yok. Hali hazırda Care Vize ile İngiltere'de olan kişiler de 2028'e kadar tabii ki de vizelerini uzatabilecekler. Ama şu anda yurt dışından alımlar için bu vize yolu tamamen kapatıldı. 2028 yılından sonra da vize tamamıyla ortadan kalkacak. Dördüncü konuşmak istediğim konu ise English level arkadaşlar. Zaten daha önceki Skilled Worker'da ve süresiz oturumda da bahsetmiştim. İngilizce dil seviyesinde değişiklikler yapıyorlar. Daha yüksek bir dil seviyesi istiyorlar. Skilled Worker vizesinde B1'den B2'ye yükseltilmişti. Süresiz oturum alırken de yine bu B2 seviyesi yine istenecek ve ayrıca şöyle bir şey, şu ana kadar hiç istenmeyen bir şey arkadaşlar.
Dependent'lar için de İngilizce istenecek. Yani eğer ki diyelim ki skilled worker vizesiyle İngiltere'ye geliyorsanız eşinizden daha öncesinde İngilizce dil seviyesi talebi istenmiyordu. Ama şu anda dependent'lar için de İngilizce isteniyor. Dependent vizesini alırken A1 seviyesi, aslında bu düşük bir seviye, istenecek. Uzatmaya gidilirken bu seviye A2 seviyesine yükseltilecek. Yani burada yaşarken hayata karış, bizim dilimizi öğren, İngilizceni geliştir diyor. Uzatmada A2 ve settlement'a geçerken de B2 seviyesi isteniyor arkadaşlar. Aslında bu hükümet çok fazla dile takmış durumda ve aslında ben takmasını da çok net bir şekilde anlayabiliyorum. Çünkü eğer ki bu ülkeye geliyorsanız diyor ki bu ülkenin dilini bilmek zorundasınız. Yani sen dependent olarak gelsen bile, yani diyelim ki sen burada çalışmasan bile yine de burada yaşayacaksın. Hayata karışman lazım ve bizim dilimizi öğrenmek zorundasın diyor. Başka bir seçeneği yok. Son olarak bahsetmek istediğim konu ise mezun vizesi arkadaşlar. Graduate Visa. Biliyorsunuz ki burada yüksek lisans doktora yaptıktan sonra mezun vizesiyle 2 yıl İngiltere'de kalabiliyordunuz. Herhangi bir işte çalışabiliyordunuz. Sponsorlu bir işe ihtiyacınız yok. Böyle bir güzelliği vardı İngiltere'de eğitim aldıktan sonra. Ancak şimdi bu mezun vizesi 24 aydı. Bunu 18 aya düşürecekler arkadaşlar. Şimdi gözlemlenen şey burada mezun vizesinde çalışanların aslında çok düşük seviyelerde işlerde çalışması. Yani işte atıyorum belki de delivery yapıyor, kuryelik yapıyor ya da atıyorum herhangi bir restoranda, kafede çalışıyor. Diyor ki mezun vizesindeysen diyor yine skilled worker vizesinde olduğu gibi RQF seviyesi 6 olan işlerde çalışabilirsin diyor sadece. RQF level'ı 6 olan işlerde çalışıyorsan sadece mezun vizesini alabileceksin diyor. Bu da aslında çok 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 büyük bir zorlaştırıcı madde arkadaşlar. Tabii bunun detayları ne olacak, ne zaman uygulanmaya başlanacak şu anda net bir açıklama yok. Dediğim gibi herhalde 2025'in sonlarına doğru daha böyle bir netleşecek. Bu 82 sayfalık raporda bahsettiğim kategorilerin haricinde yasa dışı göçmenlikle alakalı da çok fazla detay var arkadaşlar. Ben bu video kapsamında bunları anlatmıyorum ama dediğim gibi siz kendiniz inceleyebilirsiniz. Tüm bu maddelere baktığımızda hükümetin yapmak istediği şey çok açık. Hem yasa dışı hem yasal göçmenlerin önünü kesmek. Zaten bu 82 sayfalık raporun başında da Başbakanın da bir konuşması var.
Hep böyle önceki hükümete gönderme yapmış işte. Onların batırdığı işleri biz şu anda temizlemek için bunları yapmak durumundayız gibi böyle bir açıklama yapmış. Çünkü 2023 yılında yıllık İngiltere'ye gelen göçmen sayısında çok acayip bir artış olmuş. Diyelim ki daha önceki senelerde işte 200 bin seviyesindeyken 2023 yılında neredeyse milyona ulaşmış. Diyor ki bu göçmenler şu anda hükümete, devlete büyük zarar veriyor. Hem buradaki sağlık hizmetlerini çok fazla ağırlaştırıyor, yoğunlaştırıyor. Hem de konut ihtiyacını maalesef karşılayamıyoruz gibi açıklamalarda bulunmuş. Bu yüzden de bu sayının mutlaka ve mutlaka düşürülmesi gerekiyor gibi bir ifadesi var başbakanın. Hükümetin düşünce yapısı şöyle: bütün İngiltere'deki çoğu işler göçmenler tarafından yapılıyor ve bu fazla insan oluşturuyor. Fazla insan bizim sağlık hizmetlerimize de işte konut hizmetlerimize de büyük zarar veriyor. İngiltere'de yaşayanların ya da Britishlerin diyelim bu iş pozisyonlarına yerleştirilmesi için işverenlere destek sağlayalım. Onları teşvik edelim ve bu pozisyonlar lokal insanlarla doldurulsun diyor. Ben daha önceki videolarımda yine hükümetin bu tarzdaki bir politikasından da bahsetmiştim. Böyle bir hani training programı yaratmak istiyorlar. Lokal insanlar, işte burada yaşayanlar, Britishler bu işleri yapsınlar. Eğer ki eğitimleri yetmiyorlarsa biz bunlara paralı eğitim verelim ve bu pozisyonları bu insanlarla dolduralım. Göçmenlere ihtiyacımız kalmasın gözüyle bakılıyor ama şimdi istiyorlar ki göçmenler, düşük seviyedeki göçmenler gelmesin. Göçmen gelecekse de en yüksek kalitedeki göçmen gelsin. Hani biz maaş kriterini işte ne bileyim niteliklerini yükseltelim ki en yüksek pozisyonlar gelsin bize. Biz onlarla devam edelim. Ama şimdi düşük pozisyonları zaten dolduran göçmenler. Yani Brexit'ten önce buraya gelen Avrupa vatandaşları mesela düşük pozisyondaki işleri dolduruyordu. Veya şimdi Brexit çıktıktan sonra evet Avrupa vatandaşı da gelemiyor. Bu düşük pozisyonları şu anda aslında mezun vizesinde yaşayanlar dolduruyor. Şimdi mezun vizesinin şartlarını zaten şimdi zorlaştırıyor. Göçmenleri de kabul etmiyor. Şimdi bu düşük pozisyondaki işleri kim yapacak? Yani bunları gerçekten Britishlerin yapabileceğine hiç inanmıyorum arkadaşlar. Çünkü öyle bir bakış açıları yok yani İngilizlerin. O düşük pozisyonlarda çalışacak şeyleri yok. Öyle bir, nasıl desem size, nasıl anlatayım ben bunu daha düzgün kelimelerle bilmiyorum ama kendilerini ona layık görmezler yani. Öyle diyeyim. Uzun vadede baktığında atıyorum 5-6 yıl, 7 yıl sonra Bakacaksın ki bu insanlara yine ihtiyacın olacak. O zaman ne yapacaksın? O zaman da yine böyle bir vizelerde iyileştirme mi yapacaksın acaba? Bilmiyorum arkadaşlar. Yani biraz bu yorumlara yazın. Siz de ne düşünüyorsunuz? Biraz bunun üzerinden fikir alışverişi yapalım. Yani benim düşüncem bu. Kurtarıcı çözüm olarak düşünülüyor. Sayıyı azaltmak ve kaliteyi yükseltmek için ama belli bir süre sonra aslında buradan hem ekonomi hem günlük yaşam hem sosyal yaşam bence negatif olarak etkilenecek. Bir de şeyi yorumlamak istiyorum. Şimdi mesela bu süresiz oturum iznini 10 yıla çıkardıklarında bunu gerçekten hak ettiğinizi gösterin diyorlar ama altta yatan neden aslında daha çok ekonomik yönden İngiltere'ye katkı sağlaması göçmenlerin. Çünkü her yıl ödedikleri bu sağlık vergisi devam edecek. Bu 10 yıl yaptığın zaman 5 yıl yerine 10 yıl ödemeye devam edecek. Sen süresiz oturumunu alana kadar zaten bu vize kapsamında zaten yardıma başvuru yapamazsın. Yani bu tarz imkanlardan faydalanamayacaksın, devletin verdiği imkanlardan. O yüzden de aslında devlet her şekilde böyle bir insanları böyle bir sıkıyor, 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 suyunu çıkartıp oradan kendisine bir gelir yaratacak. Ama şöyle de bir hani kendi açımızdan da hani göçmenlerin açısından da düşündüğümüzde sizce bunu da yorumları yazın. Hani 10 yıla çıkartılması süresiz oturumu gerçekten sizi bu derece etkiler mi? Yani İngiltere'ye gelmenizin asıl amacı sizin pasaport almanız mı? Yoksa buradaki hayatın daha kaliteli, daha seviyeli olduğunu düşündüğünüz için, çocuklarınızın geleceğini düşündüğünüz için mi İngiltere'de yaşamak istiyorsunuz? Yani süresiz oturumun 10 yıla çıkması gerçekten vize başvurunuzda sizi negatif etkiler mi? Bunu da çok merak ediyorum. Çünkü ben o kadar etkileyeceğini düşünmüyorum. Yani insanların zaten buraya geliş amacı pasaport almak için değil. Tamam, evet, bu da nedenlerden bir tanesi ama asıl amaç bu değil. Yani asıl amaç burada yaşamak. Evet, 5 yıldan 10 yıla çıkması, dediğim gibi bu her yıl ödenen sağlık vergisi açısından evet size ekstra bir masraf olacak veya kendinizi bir salamayacaksınız. Çünkü sürekli sponsorlu işlere ihtiyacınız olacak. Evet, bu yönlerden zorlaştırıcı ama hani hayır ya İngiltere fikrimi değiştiriyorum dedirtir mi acaba? Dediğim gibi bunu da yorumlara ekleyin. Yeni teklifle alakalı söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Yani dediğim gibi bu henüz yürürlüğe girmedi. Onaylanmadı. Kararlar böyle biraz maddeler biraz havada. Bunlar oturduktan sonra büyük ihtimal 2025 yılının sonlarına doğru daha netleşir. Videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Beni daha yakından takip etmek içinse sosyal medyada ne yapıyorum, ne ediyorum, nerelere gidiyorum İngiltere'de, Londra'da neler var, ne etkinlikler var. Bunları Instagram'dan daha yakın bir şekilde takip edebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videoda güzel haberlerle görüşmek üzere diyelim. Temennimiz bu olsun. Hoşçakalın.